Herkese merhaba arkadaşlar, Matrak Herif kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'da Mortis ile birlikte kupa kasmaya devam edeceğiz. Videoyu beğenirseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İlk maçımıza başlayalım hemen. Evet, karşımıza bir Mortis daha geldi. Bizim ondan daha iyi olmamız lazım. Şimdi kardeşim sen gel bakayım. Derken var 4 canla kurtuldu adam lan. Varakse'ye bak, Varakse. 4 canla kurtuldu. Neyse tamam. Biz bu maçı alırız gibi ya. Bu adam harbi iyi. Oo, onun ultisi var. Tamam, dondurdu onu. Hop, giderim ve golümü atarım. Mükemmeldi. Bizim Nita efsane oluyor Nita ya. Nita çok iyi oynuyor şu an bizim. Tamam tamam, uçacaklar onlar. Kardeşim ben şu topu alayım sana zahmet. Oha oha. Ya abi bizim AFK ya adam. Tamam, 1-1 1-1, sıkıntı yok. Şu an sadece Nita ile biz oynuyoruz ya. Nita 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 vur vur. Lan gole gidiyor adam ya. Abi ya. Adam güzel oynadı. Harbiden güzel oynadı adam. Yeniden tekrardan bir maç daha atalım. Ama harbiden güzel oynadı adam ya. Ya karşımıza yeniden bir Mortis daha geldi. Boss. Oğlum gel lan buraya. Oha abi, taktiklere bak. Atamadı neden? Oğlum bunlar harbi biliyor oyunu ya. Ya atamadım ya. Hadi abi, hadi siz de oynayın abi, tek ben oynuyorum oyunda. Al topu getir. Vallahi mal bunlar ya, yemin ederim mal.
Yok aga yok, biz bu maçı da yenildik. Tamam yo yo bari bir şeyler yap. Kuleyi falan aç ya. Onların Mortis de güzel oynuyor bu arada. Hayır, yetişeceğim ona. Tamam tamam tamam, şimdi gideceğim. Atarsam şimdi atarım, atamazsam hiç atamam. Yo yo bir şey yap yo yo, hadi atın onu. Attı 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 attı. Tamam, 1-1 1-1, çok iyi. Hadi bak şimdi çevirebiliriz işte bak. Çevirme fırsatı getirdik. Çevirme fırsatı geldi hadi. Ya kullanamadım ultimi ya. 3 saniye 2 saniye dayanın. Hayır. Ya abi yapma bana bunu be. Yapma bana bunu be.
Arkadaşlar buradan sonrasını çok iyi izleyin. Efsane maçlar atıyoruz.
Evet arkadaşlar, ikinci maçımızda devam ediyoruz. Edgar ve Mar X geldi. Bakalım nasıl oynayacaklar. Şimdi şöyle bir uçayım sana. Sana şöyle bir uçayım. Karşıda da normal Edgar var. Şuraya atayım şunu. Oğlum. Ne oluyor ya? Bizim çocuklar iyi oynuyor. Gelin bakayım siz buraya ikiniz de. Ben onlara biraz vurdum gençler. Hadi Marx, at topu bana Edgar, at topu bana Edgar. Edgar bir şeyler deniyor. Helal. Helal. Tamam, ben ona geçtim. Çok iyi, çok iyi. Helal be. Çok güzel paslaşmalar. Efsane oynadık. Bizim takım harbi iyi ya. Mar X hepsi iyi. Gel bakayım aslan. Alın top sizin olsun. Çok iyi, çok iyi. Oo, dondurdu onu. Vur vur. Tamam, ben attım buraya. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Marek savun savun savun. Çok iyisin. Gel şimdi. Gel şimdi beni savun bakayım aslan. Sen de öl.
Ben biraz geri çekileceğim. Onlar zaten indiriyorlar. Ve atamadım onu. Tamam ama ya zaten oyunu şu an şey yapıyorum ha. Oyunu zaten normalde de yani yeneriz bak şu an. 10 kere yenmiştik. Şu an oyunu zaten 10 kere yenmiştik.
Ve mükemmel bir trick shot.
At topu. Helal. Edgar'dan mükemmel bir atış. Gelin lan tekrar oynayalım. Ama çıkmış Edgar. Mortis belki gelir. Mortis diyorum ya.
Gelecek.
Dynamike belki gelir. Dynamike geldi aynen. Hadi bakalım Dynamike. Oo, bize Edgar geldi. Karşıya da iyi adamlar geldi ya. Şuna bir kesersem ama. İkisini birden mi? Kesemedim ya. Edgar bir şeyler deniyor. Geliyorum, savunun savunun. Tutun topu orada. Geliyorum. Sen gel bakayım aslan. Lan ne oluyor? Şimdi şunlara şöyle uçmak yok mu diyecektim. Abi bizim Dynamike harbi güzel oynuyor. Bizim Edgar boş kaldı. Atarsın Edgar. Dynamike öldü. Bizim Edgar boş kalmıştı. Öldürdüler. Şimdi bekle. Şöyle şöyle şöyle. Beni uçturdu. Tamam tamam, savundum. Savundum ben kendimi. Tamam. Gelin bakayım ikiniz de. Lan yanlış yere ulti. Heh. Edgar bana at. Çok güzel bir gol be Robin. Efsane gol. Şu an çok iyi oynuyoruz. Bizim şu an Dynamike bizi kurtarıyor ya. Dynamike bizi kurtarıcımız valla. Helal. Abi hepimiz aynı yerde durmuyor da bu arada. Ben şöyle şu ikisini bir alırsam. Aldım onları. Hadi. Hadi. Ve mükemmel bir gol Robin. Çok güzel bir gol. Bu sefer yıldız oyuncu ben olmuşum. Dynamike bir daha gel, bir daha. Sen de bir maç daha atalım. Son bir maçımız daha olsun. Dynamike gelmedi. Neyse devam edelim. Bakalım karşımıza kimler gelecek. Spike. Oo bak bu sefer karşı takım güçlü geldi ya. Bize de Dynamike geldi ama karşı takım harbiden güçlü. Üçü de efsanevi. Bak ya abi atacak. Vallahi atacak beni. Abi bizim tek bir adamımız kötü, şu da Berkay ya. FB Berkay. Ben şunları kesemem ki abi. İkisi bak, biri yavaşlatıyor beni, biri de vuruyor ya.
Yok aga yok, bu maçı kaybettik büyük ihtimal. Ama yine de şansımızı deneyelim. Güzel güzel Berkay, güzel. Güzel abi. Uçacak mı bana? Abi alamıyorum ki, adam beni yavaşlatıyor. Lan oyunum niye kasıyor? Abi yapacak bir şey yok ya. Savunmaya çalışıyorum şu an. Bak şimdi gelecek bana vuracak. Çok iyi, hadi. Hadi atacağız hadi. Attık be. Avcılarda Dynamike golü atıyor. 1-1 hadi hadi hadi. Bu maç da bizim olacak. Şöyle rastgele sallayacağım. Uçacağım. Abi ya. Yedik mi? Dynamike savun lan. Tüm gücünle lan. Yapma abi, yapma be. Ya, arkadaşlar yapacak bir şey yoktu. Neyse son maçımızı da atalım. Videoyu bitirelim artık. Bakalım bize kim geldi? Oo, bize Leon geldi. Abi hadi bari bunu yenelim. Max Alex. Sen al Dynamike onu, arkadan arkadan git. Helal Leon. Vur Leon. Leon bana pas at. Aldım bunu. Bir kişi kaldı. Ama onlar bize uçacak galiba bana. Uçtu, kırdı kapıyı. Ve mükemmel bir gol be. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol attım. 3 kişinin arasından efsane bir gol attım. O topu sürebilirsen çok iyi olur. Sen bir öl ya. Sen bir öl. Sen de bir bırak benim adamımı. Hepinizi keserim oğlum. Hileci gel buraya. Hileci gel buraya. Hayır. Helal be. Son anda Alex. Gel buraya, gel gel. Helal ke, helal ke. Mükemmelsin Bel Primo. Yıldız önce ben oldum ama. Evet, görevi tamamladık. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoya like atmayı, abone olmayı, kanala beğendiyseniz kanalın bildirimlerini açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça.